Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Fatma. Bugün spiral örerken renk geçişleri, düzgün bir şekilde renk geçişi nasıl yaparız? Onu çalışacağız. Hemen başlayalım. Ben daha önce böyle bir sık iğne yapmıştım. Hazırlamıştım sizler için. Hemen bir tane daha sık iğne yapayım. Bir tane kapatıyorum. C C şeklinde kapattım. Hemen diğer ipe geçiyorum arkadaşlar. Şuradan bu ikisini birbirine arkadan bağladıktan sonra ben bağlayalım. Evet. Şimdi hemen şuradan itibaren yine bir C C yaptım. Burada renkli ipe geçmiş oluyorum. Bu arkadakini sıkıca bağlayın. Hemen sık iğnelerime devam ediyorum. Bakın arkadaşlar, hepsi aynı hizada oldu. Bir aşağıda biri yukarıda olmadı. Gördünüz mü? Çok da güzel bir yöntem. Şimdi bu şekilde devam ettim. Bakın.
Bakın arkadaşlar, gayet muntazam oldu. Gayet muntazam. Şimdi e, size göstereceğim bir yöntem daha var. Bütün bildiklerimi sizlerle videolarımda paylaşacağım. Şöyle e, bunu bitireceğiz. Bitirirken bu şekilde kaldı. Hemen bunu düzgün bir şekilde buraya nasıl bağlarız onu göstereceğim. Bunu bu şekilde çıkarttık. Şimdi yapacağım işlem, çok dikkat edin arkadaşlar. Şu bir tane sık iğneyi atladım. Bakın şunu atlıyorum. İğnem ucu bana doğru. Bunu böyle getirdim. Kendime doğru çektim. Sonra şu başlangıç noktası var ya, sık iğnemiz. Onun arasından tekrar şuraya şu şekilde. Bunu da çektim. Ay, koptu ipimiz. Çok çektim. Şimdi bunu bu şekilde kapattık. Böyle arkadaşlar.